ABCD eşkenar dörtgen, dolayısıyla dört kenar birbirine eşit. İki tanesini işaretledim. Bakın bir ABE ikizi elimde oldu. Tepe açısı 40. O halde taban açıları 70'er derece. Eşkenar dörtgen aynı zamanda paralel kenarda iç ters açılardan burası da 70 derece. AED ikizkenar bir üçgen. Eşit kenarları görüyorsunuz. Tepe açısı 70. 180'den çıkardık. 110 2'ye böldük. Taban açılarından biri 55 derece ve yine 180'e tamamlarsak x de 55 derece. Eşkenar dörtgenimin bir kenarı çift çizgi. O halde burası da bir diğer kenarı da çift çizgi olur. 100 derece. Burası 180'e tamamlarsak, çünkü aynı zamanda paralel kenardı, 80 derece. ADE ikizkenar. Burası da 80. 80, 80, 160. Buraya 20 derece kaldı. Bakın Z'yi görüyoruz. Dolayısıyla burası 80 ise burası da 80 derece. ABE ikizkenar tepe açısı 80, geriye 100 kaldı. 2'ye bölersem taban açılarım 50'şer derece. 100 derece ile x'in toplamı bana şu dış açıyı yani 130'u veriyor. O halde x 30 derece. Bu açıya y dedim. Burası da y oldu. Eşkenar dörtgende köşegen açıortaydı. Burası da 2y oldu. Karşıdaki açılar da aynı şekilde eşit. 2'ye. ACE üçgeninde 3y artı 96 180. Dolayısıyla 3y 84, y 28 derece. O halde 2y 56 derece olacaktır. 56, 56, 112, 180'i tamamlarsak x 68 derece. DEC eşkenar üçgen ve eşkenar üçgenle eşkenar dörtgenin bir kenarı ortak, yani tüm kenarları eşit. Bol bol ikizkenarımız oldu. Eşkenar üçgen 60 derece. Şu açı 80 derece. Şu açı karşısındaki açı 100 derece olmalı. O halde burası 40 derece ve ikizkenar, yani tepe açısı 40 derece. Dolayısıyla buralar 70'er derece olmalı. Bakın şurası 80, çapraz açılar birbirine eşit. Burası da 80. O halde x 10 derece.
DBFE eşkenar dörtgen, tüm kenarları eşit. Ve paralelliği de biliyoruz. DE, BC paralel olur. O halde temel benzerlik şekli var. Hatta DE orta taban olur. Dolayısıyla E orta nokta ise D de orta nokta olur. Yani BD ile DA birbirine eşit olur. Dolayısıyla ADE eşkenar üçgen oldu. O halde burası 60 derece. Buna yöndeş olan X de 60 derece. Eşkenar dörtgen dört kenarı da birbirine eşit. 80 derece, çapraz açılar eşit. Burası da 80 derece. Bu açıya Y diyorum. ADE üçgeni ikizkenar üçgen. Y ise burası da Y olur. DCE üçgeninde ikizkenar. DE ve DC kenarları birbirine eşit. X artı Y ise burası da X artı Y. Şu açı, şu dış açı Y artı 80. Aynı zamanda bu açı x artı y ile x'in de toplamına eşit. Yani 2x artı y, y artı 80'e eşit. Y'ler gider, 2x 80 ise x 40 derece.